Ekranda bulunan herhangi bir çizgiyi ötelemek için Modify panelinde bulunan Offset komutunu kullanabiliriz ya da klavyeden O tuşuna basmamız mümkün. Offset komutunu çalıştırdığımızda bakınız neleri öteleyebiliriz. Ben herhangi bir nesneye tıkladığımda bir zincir şeklinde seçim yapıyor. Çünkü burada Chain Selection mevcut. Buna tıkladığımda göreceğiniz üzere bir ölçü mesafesi benden istiyor. Bu ölçüyü girmek suretiyle ya da ayar butonunu kullanmak suretiyle bir öteleme işlemi gerçekleştirebiliriz. Örneğin 50 yazdım. Bakınız 50 birim öteye birebir aynısını ötelemiş oluyor. Buradan eğer zincir seçimini devre dışı bırakacak olursam Selected'ı iptal ettim. Herhangi bir çizgiye tıkladığımda doğrudan sadece bu çizgiyi seçerek bir öteleme işlemi gerçekleştirmiş olacak. Flip kısmını kullanarak ters yönde de bir öteleme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. OK butonuna bastığımızda göreceğiniz üzere öteleme işlemi gerçekleşmiş oluyor. Yine burada bir parametrik birleşim söz konusu. Bunun üzerine çift tıkladığımda düzenleme ekranı geri geliyor. Buradan herhangi bir ölçü değişikliği yaparak OK butonuna bastığımda işlemi tamamlamış oluyorum.